Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum. Hepinize mutlu bir hafta sonu diliyorum arkadaşlar. Bugün tekrar yeni bir açılım için sizlerle birlikteyim ve bugün yapacağım açılımda da aklınızdaki kişi sizinle ilgili hangi kararı aldı? Sizinle ilgili almış olduğu önemli karar nedir? Bugünkü açılımımız bununla ilgili olacak arkadaşlar. Umuyorum ki en doğru kanaldan en doğru farkındalıkları, en doğru rehberlikleri alalım. Bunun için sizler adına niyet ediyorum ve zamansız zamana niyet ediyorum arkadaşlar. Yani bu videoma ne zaman rastlarsanız o an için en doğru farkındalıkları, en doğru cevapları sizlere versin inşallah. Evet, şimdi aklınızdaki kişiye güzelce bir yoğunlaşın arkadaşlar. Onunla ilgili güzel bir an, güzel bir cümle. En son nasıl görmüştünüz? Birazcık bunlara odaklanın ve ben ilk olarak kişiden size bir cümle alarak bugünkü açılımıma başlayacağım. Bakalım şu anda kişi size nasıl bir cümle kurmak istiyor arkadaşlar. Evet. Evet, şöyle söylüyor. Sende gördüğüm her şey benim yansımamdır. Evet, burada birazcık birbirinizi yansıttığınızı, birbirinize pek çok benzer yön olduğunu söylüyor olabilir arkadaşlar. Sende gördüğüm her şey benim yansımamdır diyor. Evet, burada bir benzerlik söz konusu anladığımız kadarıyla. Güzel. Peki, şimdi aklınızdaki kişinin şu anki ruh haline bakmak istiyorum arkadaşlar. Doğanın ruhu kartlarından yararlanacağım bunun için. Bakalım şu anda kişi hangi metaforu yansıtıyor bir bakalım. Evet, beni dinleyen kişinin aklındaki kişi şu anda nasıl bir ruh hali içindesin? Köpek metaforu dedi arkadaşlar. Sadakatin simgesidir. Köpek dosta gül, düşmana diken gibidir. Köpek aynı zamanda yarattığı ve sahip olduklarına sadakattir. Evet, şu anda anın enerjisinde demek ki kişi sahip olduklarına karşı ve pek tabii size karşı da bir sadakat duygusu içinde arkadaşlar. Evet, ama düşmana da diken gibi böyle bir yönü de var. Yani sevdiği kişilere çok sadık, çok bağlı ama düşmanlık gösteren insanlara karşı da zarar verici bir nitelikte olabiliyor demek ki anın enerjisinde. Peki hadi bakalım. Şimdi birazcık bilinçaltı diyeceğim arkadaşlar. Bilinçaltından sonra da sizinle ilgili duygusal anlamda ve düşünsel anlamda hangi önemli kararları aldı? Bunlara bakacağım. Evet, beni dinleyen kişinin aklındaki kişi şu anda senin bilinçaltında hayata dair, bu kişiye dair hangi durumlar var? İçine attığın, bilinçaltında sakladığın o en derinindeki duygular, düşünceler nelerdir bir söyle bakalım.
Evet, şu anda aşırı enerjilerdeyim diyor arkadaşlar. Evet, böyle bir enerji altında ve bunun için zihinsel çözümler ürettiği bir dönemde olduğunu söylüyor. Şu anda bilinçaltı kartlarımızın bize verdiği yanıt bu. Şu anda kişi kendiyle bir çatışma halinde arkadaşlar. Neden? Çünkü sevgi konusunda olur, görevler konusunda olur, ailevi konularda olur. Memnun olmakta çok zorlanıyor. Çünkü çok aşırı uçlarda. Yani çok büyük beklentiler içinde belki, çok büyük hedefler belirledi belki de. Yani birazcık çıtasını yükseltmiş bir insan ya da her zaman böyle bir insandı, bilemiyorum. Ve bundan dolayı da çok aşırı istekleri var. Bu konuda sınırı aştığımın farkındayım ve bu bende bir çatışmaya yol açıyor. Ama ne yapmam gerektiğini de tam olarak bilmiyorum diyor. Bağımlı olduğu koşullarla ilgili gerçek anlamda bir sahiplenme duygusu var. Ama burada da yine bir sürtüşme içinde arkadaşlar. Yani belki bir şeyleri sıkı sıkı tutunuyor ama bu aile olur, iş olur, siz olursunuz ama yine de onlardan sürtüşmekten geri kalmıyor. Yani onlarla arasında bir çatışma var. Ama en önemlisi bu kişinin kendi içindeki çatışması. Ve sonrasında da diğer insanlara yansıttığı çatışmalar. Ve şöyle bir mod içinde birazcık bilinçaltında. Yani evet, kabul ediyorum. Bazı yalanlar söyledim. Hala daha belki söylemeye devam ediyorum. Aşırılıklardayım. Ama birileri beni bu şekilde kabul etmeli şeklinde biraz da olduğu gibi kabul edilmeyi isteyen bir insan görüyorum. Yani işte kendini değiştir, böyle iyi değilsin şeklinde söylemektense birazcık beni kendim gibi kabul eden birilerini istiyorum. Ailemde, iş hayatımda, ikili ilişkilerde diyen biri var. Çünkü neden biliyor musunuz? Böyle olmadığında, gerçek anlamda olduğu insan gibi kabul edilmediğinde kendini geriye çeken ve daha çok asilik gösteren bir insan görüyorum. Bundan dolayı daha fazla sürtüşüyorum diyor. Yani bu kişi birazcık uzlaşma konusunda sıkıntı yaşayan biri. Biraz böyle her şey kendi modunda ilerlesin, kendisi ne olursa olsun kabul edilsin diyen bir insan böyle olmadı mı en önce kendi içinde sonra da karşısındaki insanla çok fazla çatışıyor arkadaşlar. Ve şu anda bilinçaltında şunu söylüyor. Diyor ki bazı konularda çok yanlış anlaşıldım. Yani aslında ben öyle ifade etmek istemedim ya da ben öyle biri değilim. Aslında beni tanıdığın gibi biri değilim. Ve bu yanlış anlaşılmalardan dolayı biz birbirimize gerçekten iki yabancı insan haline geldik. Birbirimize yabancılaştık. Belki birbirimizin kurduğu cümleleri anlayamıyoruz şu an. Belki birbirimize hak ettiği değeri veremiyoruz. Çünkü neden? Bir takım şeyler yanlış anlaşıldı. Ben sende de yanlış anladım pek çok şeyi. Ama aynı şeyi sen de bana yaptın diyen ve aslında Bu konuyla ilgili bir muhalefet içine girdiğinizi, yani bir karşıtlık içine girdiğinizi ama her halükarda bir şeyler için savaşmaya değer olduğunu söylüyor arkadaşlar. Yani diyor ki eğer bir araya gelmek istiyorsak inatçılığımızı ve birbirimize olan bu muhalefetimizi ortadan kaldırmalıyız ve bir şeyler için savaşmalıyız. Aslında burada kişinin bilinçaltında bir yerlerde sizinle ilgili her ne kadar yanlış anlaşılsa da, yabancılaşsa da ortak bir noktada buluşabileceği fikri var arkadaşlar. Ve onun dışında şöyle bir şey var. Burada kişi bilinçaltında şunu söylüyor. Her zaman hızımı ayarlamalıyım. Şimdi çok kontrollü ve planlı giden biri anladığım kadarıyla. Yani ilişkinin çok hızlı gitmesini de istemiyor. Çok yavaş gitmesini de istemiyor. Ama burada daha çok hızlı gitme babında gibi geldi bana. Yani böyle bir anda her şeyin yaşanıp bitmesini istemiyor. Bir şeyleri yavaş yavaş keşfetmeliyim. Bir şeyleri yavaş yavaş anlamalıyım. Birbirimizi bu şekilde birbirimize yansıtmalıyız ve bütünleşmeliyiz diyen ve aslında bir insanın onu etkileyebilmesi için birazcık zamana ihtiyacı olduğunu düşünen, ağırdan aldığımızda, çok hızlı gitmediğimizde bazı bütünlükler yakalayabiliriz dediği bir durum. Şimdi bu kişi sizinle ilgili böyle düşünüyor olabilir ama bunun dışında ben bu kişinin genel olarak hayata karşı tavrının da böyle olduğunu düşünmekteyim arkadaşlar. Yani çok hızlı bir şekilde ilerlemeyi sevmeyen, daha ağır ilerleyen, adım adım giden ve bu şekilde kendini olaylarla, kişilerle, işle veya aileyle daha çok bütünleştiğini düşünen bir insan gibi. Dolayısıyla bu konuda çok kararlı, çok hızlı gitmeyeceğim diyor. Bir şeyleri ağırdan almaya, düşüne taşına hareket etmeye devam edeceğim diyen bir durumu söz konusu. Peki o halde şimdi gelelim bakalım. Acaba aklınızdaki kişi sizinle ilgili hangi önemli kararları aldı? Yani bugünkü konumuza geçiş yapmış olalım arkadaşlar. Evet. Haydi bakalım. Beni dinleyen kişinin aklındaki kişi şu anda sen. Tam da şu anda anın enerjisinde. Bu kişiye dair düşünce anlamında hangi önemli kararları aldın bir söyle bakalım. Düşünce anlamında hangi önemli kararları aldın? Ermiş. Hala düşünüyorum diyor arkadaşlar. Evet, sizin gidişinizi düşünüyor. Bakın, Tılsım beşlisi burada kadın gider adam biter kartı ya da adam onun arkasından bakar kartı çıktı. Burada hala daha bu kişi bu konuyla ilgili düşünmeye devam ediyor. Ve şu anda diyor ki önümü aydınlatmaya ve aslında tekrardan başlamaya çalışıyorum diyor. Yani şu anda aldığı karar şu arkadaşlar. Yani sizin gidişinizden dolayı bu konuyla ilgili Evet, yaşam enerjisinin düştüğünü, aslında pek çok konuda bir şeyleri yitirdiğini, büyük bir güç kaybettiğini söyler. Ama bir yandan da kendi otoritesinden ödün vermeyen bir modda. Ve diyor ki şu anda ben seninle ilgili kafamda bir şeyleri oturtmaya çalışıyorum. Evet, senin gidişin beni gerçekten hayata karşı çok isteksizleştirdi. Belki ikili ilişkilerden soğuttu. Artık insanlara güvenim kalmadı. Ama ben ne olursa olsun önümü aydınlatmak ve aslında bu ilişki için bir yeni başlangıç istiyorum. Ya da hayat için yeni bir başlangıç istiyorum diyor arkadaşlar. İki şekilde de yorumlayabiliriz bunu. Joker kartıyla şu anda kişi uzun bir içe dönüş durumu içinde ve kafasındaki soru işaretlerini, belki sizin ona arkanıza dönmeniz, soğuk yapmanız ya da ayrılma ile ilgili durumları içine sindirmeye çalışıyor gibi geldi bana. Ve şu anda yeni bir başlangıç için ön hazırlık yapıyor. Bir şeyleri aydınlatıyor, bir şeyleri sindirmeye çalışıyor ve diyor ki şu anda inanılmaz derecede isteksizim. Sen benim bir şeylere inancımı gerçekten kökünden sarstın. Artık bana ikili ilişkilerle ilgili kim ne yaparsa yapsın isteksizim. İçimden hiçbir şey gelmiyor. Hatta hayatın genelinde bir isteksizlik var arkadaşlar bu kişinin. Sizinle arasında yaşanan o ayrılık durumu, sizin ona arkanızı dönmeniz, sık sık soğuk hareketlerde bulunmanız ya da burada olduğu gibi ayrılmanız kişi de gerçekten hayata dair moral motivasyonları azaltmış gibi gözüküyor. Ama kişi ne olursa olsun şu kararı aldım. Her şeye tekrardan başlayabilirim diyor arkadaşlar. Burada sizinle bir başlangıç da olabilir. Ya da kendi hayatında tekrar sıfırdan bir başlangıç da düşünüyor. Yani insanlara güvenebileceği, tekrar belki de sevebileceği bir insanın karşısına çıkabileceği gibi bu tarz fikirler de aklından geçiyor. Ama burada daha çok sizinle ilgili bir başlangıç gibi geldi bana. Çünkü neden biliyor musunuz? Güç ve kupa kraliçesi kartları çıktı. Yani burada sizi bir kupa kraliçesi olarak görüyor. Evet, sen gittin benden ama duyguların olduğu halde gittin. Ve ben bunun farkındayım. Ve ben açıkçası artık bu duyguları anlamak istiyorum. Belki seninle konuşmak ve aramızdaki bu diyaloğu tatlıya bağlamak ve bu konuda güçlenmek istiyorum diyor. Bu önemli kararı sizinle ilgili almış arkadaşlar. Yani biraz daha kendine vakit ayırıp, biraz daha bazı olayları sindirip bu gidişi, bu küskünlüğü ya da bu soğukluğu, artık adına ne derseniz bunları içine sindirip ve biraz daha kendine geldikten sonra aslında sizinle çok sert bir konuşma planlıyor. Bakın, Kılıç Kralı çıkmış. Yani belki bir şeyleri sorgulayacak, belki bir şeyler niye buraya geldi ya da sen bana niye böyle yaptın şeklinde çok sert konuşmalar sizinle planlıyor gibi geldi bana. Ve bunu yaparken de size somut bir adımla, bir teklifle gelecek. Belki bir buluşma teklifi, bir araya gelme teklifi, bu konuları konuşabilmek adına. Ama her durumda ne olursa olsun bu kişinin sizinle güçlenmeye çalışacağını düşünmekteyim arkadaşlar. Aslında şöyle bir tablo var burada.
Tüm kalp kırıklıklarına rağmen, araya giren üçüncü kişilere rağmen ki kılıç üçlüsünde araya giren bir üçüncü kişi de gözüküyor arkadaşlar. Ha, böyle bir hikayem yok diyorsanız bu bir aile faktörü olur ya da iş ile ilgili konular olur ya da farklı etkenler olabilir tabii ki. Tüm bunları aslında tekrar konuşup sendeki o gücü, sendeki o duygusallığı, o duyguları tekrar kendime katmak istiyorum diyor. Ben bu tabloya baktığımda sizi tekrar kazanmak isteyen birini görüyorum arkadaşlar. Çünkü sizin duygularınız ona çok güç vermiş. Sizin aranızdaki iletişim, özellikle sizin iletişim yeteneğiniz. Bakın Merkür'ün işaretidir bu arkadaşlar. Ve burada sizin bir aslanı kediye çevirebilecek güçte bir insan olduğunuzu söylüyor. Ve diyor ki iki ayrı yönün var. Bir yanın kupa kraliçesi, fedakar, anaç, duygularını çok net ifade eden, seni seviyorumu, sana aşığımı açıkça söyleyebilen. Bir tarafında gerçekten çok güçlü, iletişim anlamında kurduğun cümleler, söylediğin sözler, iyi bir iletişim sağlıyorsun ve gerçekten yapılmayacak şeyleri bile yaptırabilecek birisin diyor. Yani iki ayrı modda olduğunuzu söylüyor ve diyor ki ben artık seninle ilgili konularda güç kazanmak istiyorum ama bunun için seninle çok sert, yani çok net konuşmalar yapacağım. Belki de sebepler, sonuçlar, neden bu noktaya geldik? Bunların tam olarak konuşulmadığını düşünüyor arkadaşlar. Bir şeylerin yarıda kaldığını, bir şeylerin havada kaldığını ve açıkçası kendisinin de bu durumdan çok muzdarip olduğunu söylüyor ve diyor ki yani ortada kaldım, yani kendimle baş başa kaldım ve şu anda hayata karşı çok isteksizim. Belki işe doğru düzgün gitmek istemiyorum. Küçük bir şey bile olsa onları yerine getirmek istemiyorum. Yani burada kişinin moral motivasyonu çok düşmüş ve arkadaşlar aslında duyguları sunmak istiyor. Bakın evet çok kırdık birbirimizi. Kırılmış bir kalp ama kupasıyla bunu tamir etmeye çalışan bir insan. Yani hem kendi kalp kırıklıklarını hem de sizde yarattığı kalp kırıklıklarını ve eğer araya giren bir üçüncü kişi varsa, üçüncü kişiler faktörü varsa bunu da telafi etmeye çalışacak arkadaşlar. Yani burada olduğu gibi ilişkiye bir şans vermek, duyguları açığa çıkaran bazı eylemler içine girmek şu anda kişinin kafasından geçiyor. Yani bir şeyleri telafi etmeye çalışacağım diyen ve aslında sizin ondan gitmenize gerçekten çok üzülen, bu konuda kan kaybeden bir insan olduğunu söyleyebilirim. Peki, o zaman duygulara bakmak istiyorum arkadaşlar. Beni dinleyen kişinin aklındaki kişi, sen şu anda bu kişiyle ilgili duygusal anlamda hangi önemli kararları aldın bir söyler misin? Duygusal anlamda hangi önemli kararları aldın bir söyle bakalım.
Evet, çok güzel çıktı. Bakın arkadaşlar, duygusal anlamda açılış kartımız Güneş kartı sizinle tekrar o sıcaklığına dönmek istiyor. Belki o ilk tanıştığınız anda paylaşımlarınızı hatırlayın. O tarz paylaşımlar yapmak istiyor. Tekrar güzel, sıcak bir diyalog, güzel bir iletişim kurmak istiyor. Çok güzel çıktı. Duygularında aldığı karar bu demek ki. Evet. Ama hemen arkasından kılıç dörtlüsünü verdi. Kupa beşlisini verdi. Kılıç dokuzlusunu verdi. Ve bizim olmazsa olmaz tilkilik kartımız kılıç beşlisini verdi. Peki. Devam edelim bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söylüyor. Bu da geldi. Bunu da alalım. Bu da buraya geldi. Hatta iki tane gelmiş. Ne geldi bir bakalım. Ha, değnek kraliçesi ve evet, kupa altılısı. Arkadaşlar büyük ihtimalle bu ilişkide araya üçüncü bir kişi girmiş. Bakın değnek kraliçesi kart kendini attı. Yani sizin ilişkiniz devam ederken burada araya bir üçüncü kişi girmiş. Ya da şöyle söyleyeyim. Sizinle diyaloğu varken ya da sizinle tanıştığında o sırada konuştuğu biri daha varmış. Yani kişi aynı anda iki kişiyle konuşmuş gibi geldi bana. Şu an aldığım hissiyat bu. Şunu söylüyor duygularında hangi kararı aldın dediğimde güneş kartıyla yenilenmek, tazelenmek. Bunu çok istiyor arkadaşlar ama bir şeyleri de kökten değiştirme niyetinde. Yani eğer çok büyük değişimler yaşayamayacaksak tam anlamıyla da bir sıcaklık, diyalogumuzda bir sağlamlık olmaz diyen bir modda sanki. Yani sanki burada duygusal anlamda kendini size açması, tekrar eski samimi ilk tanıştığınız günlere dönmeniz için yapacağınız hamlelerin birazcık kökten değiştirici, dönüştürücü ve biraz da zor olduğunu söylüyor. Evet, yani düşüncelerinde bu var. Ve onun dışında sizinle aldığı kararlarda şu var arkadaşlar. Çok hayalperest bir insan aklınızdaki kişi. Sizinle ilgili çok çılgınca hayaller kuruyor olabilir. Ve o kadar çok şey var ki kafasında. Acaba onu mu seçsem, bunu mu yapsam, şu yoldan mı gitsem? Kafası karma karışık. Tam bir hayalperest insan var. Ve şu anda bunları yapabilmek adına kendinde o gücü bulamıyor arkadaşlar. Her ne kadar sizinle diyaloğunu, iletişimini, bağlantısını değiştirip dönüştürmek, çok daha sıcak bir noktaya, daha şanslı, daha mutlu bir noktaya getirmek istese de şu anda bu potansiyelimi duygusal anlamda bekletiyorum diyor. Burada potansiyeli var kişinin arkadaşlar, çok belli ama kişi daha çok kendi içine dönerek, kendini sizden çekerek bir düşünme modu içerisinde. Çünkü neden? Çünkü neden? Karar vermekte çok zorlanan bir insan. Yani size atacağı adımları düşünüyor, sizinle ilgili hayalleri çok fazla. Acaba bu hayaller gerçek olacak mı?
Acaba bu hayalleri yaşamayı tercih edersem, bir adım atarsam, bir potansiyelimi ortaya koyarsam, %100 tüm gücümü kullanırsam, efor sarf edersem bu ilişki adına ne elde edebilirim şeklinde çok yoğun düşünceleri var. Ama şunu bilin, sizinle ilgili hem maddi hem manevi anlamda gerçekten çok fazla fikri ve hayali var. Dediğim gibi hayalperest bir insan, hayal gücü oldukça gelişmiş bir insan. Ve şu kararı almış arkadaşlar. Bakın değnek kraliçesi şimdi bu kişiyle olan ilişkisini bitirme kararını almış. Çok güzel çıktı. Yani bu konuyla ilgili duygusal anlamda dengeler bozuldu. Aslında diyor ki ben bu kişiyle ilk tanıştığımda kendimi onunla ruh eşi sandım. Yani onunla kendimi tamamlandığımı hissettim ama bu insanda şöyle bir yön görmüş. Yani gerektiğinde kötülük yapabilecek tarzda bir insan. Ve gerçekten de bu insana o kadar çok zarar vermiş ki arkadaşlar. Bu insan dengede kalamamış. Ve bundan dolayı da diyor ki ben artık bu insanı hayatımdan çıkarma kararı aldım. Zaten de çıkardım diyor. Bakın duyguları varmış ama arkadaşlar. Yani duyguları olmasına rağmen kişi mantığını kullanmış. Yani demiş ki evet duygular var belki ama ben mantığımı kullanmak zorundayım. Yıkılan şeylere çok odaklanmış. Aradaki negatiflik durumlarına çok odaklanmış. Kişiyi çok eleştirmiş. Kişiye küskünlük yapmış, alınganlık yapmış ve sonrasında da ona arkasını dönmüş aslında arkadaşlar. Yani burada bunu da söylüyor. Yani bu kişiden duygusal anlamda bir vazgeçme kararı aldığını söylüyor. Çünkü diyor ki aradaki dengelere baktığımda beni kıracak, beni üzecek çok fazla şey yaptı. Hani duygularım olmasına rağmen bir baktım duygular ağır basmadı. Daha çok negatif şeyler ağır bastı ve gerçekten bu kişinin kendisine çok büyük kötülük yaptığını söylüyor arkadaşlar. Yani bu kişiyi ortada bırakmış olabilir. Bu kişinin tüm dengesini psikolojik anlamda, bedensel anlamda tüm dengesini bozmuş olabilir ki bu kişi bu diğer kişiye arkadaşlar aslında çok masumane bir şekilde yaklaşmış. Bakın kupa altılısı onun ruh eşi olduğunu diye düşünmüş. Yani ruh eşi olduğunu bile düşünmüş. <laughs> Konuşamadım bu arada. Yani çok masumane, çocuksu, deli dolu bir ilişki olarak düşünmüş. Belki çok kısa vadede çok yoğun duygular yaşadılar ya da önceden hani çocukluktan ya da gençlikten gelebilen bir ilişki de olabilir bu. Kupa altılısı bunu da verir çünkü. Ama diyor ki çok yanıldım, çok yanıldım. Benim masum hislerime karşılık onun bana yaptığı kötülükler, sinsi hareketler gerçekten benim dengemi bozdu ve ben artık ondan vazgeçtim, gittim şeklinde söylüyor.
Ve onun dışında arkadaşlar bu kişi şu anda anın enerjisinde duygusal anlamda bakın inanılmaz kötü durumda. Hem değnek kılıç dokuzlusunu vermiş hem kılıç onlusunu vermiş. Yani burada aslında bu üzüntü anlamında kendini bir düzeltme ve tamamlama da var. Yani 9 ve 10 numaralı kartlar gelmiş. Yani burada bir bütünlük var. Sanki bunu aşmaya çalışıyor. Ama inanılmaz derecede hala bu ilişkinin izleri üzerinde. İşte bundan dolayı da kişi artık son raddede ben bu ilişkiyi bitirme kararı aldım diyor. Çünkü çok fazla uykusuz geceleri var, depresif bir ruh hali, sürekli pişmanlık var arkadaşlar. Yani neden bu insanla böyle bir ilişkiye başladım? Neden onu yanlış tanıdım? Neden istediğim gibi bir ilişki yaşayamadım? Ve ben bu kadar masumane davranırken o neden böyle yaptı şeklinde düşünüyor. Ve hala daha o kişinin yaptığı hareketler, açtığı yaralar bu insanın sırtında gördüğünüz gibi bu şekilde düşünüyor. Ve duygusal anlamda arkadaşlar bu kişi tam bir karar alma aşamasında. Size dair, hayata dair, duygusal anlamda bir karar alma noktasında. Evet diyor, seçim yapmam gerçekten çok zor. Ama ben bu seçimin içinden galip olarak çıkacağım. Buna da çok kararlı. Bakın kılıç beşlisinde aslında son sözü söyleyen, galibiyetini ilan eden, bakın burada gördüğünüz gibi diğer insanların elindeki kılıçları alan ve artık tüm her şey benim lehime ilerliyor. Çünkü ben son sözü söyledim diyen bir insan var. Demek ki duygusal anlamda bu kişi bir şekilde kurnazlıkla hareket etmiş ama ne olmuş? Son sözü ben söyledim. Duygusal anlamda son kararı ben verdim. Çünkü bu ikilemlerimden kurtulma şansım yoktu. Ben de bu işi dürüstlükle, dobralıkla değil, birazcık böyle kurnazlıkla arka yollardan dolaşarak yaptım diyen ve dediğim gibi bu ilişkiyi noktalayan bir insan söz konusu. Peki o zaman şunu sormak istiyorum arkadaşlar. Bu kişiyle ilerleyen dönemlerde nasıl bir ilişki içinde olursunuz? Yani muhtemel ilişki durumunuz nasıl olur? Bir bakalım. Yani olası gelecek diyeceğim. Beni dinleyen kişi ile aklındaki kişinin olası gelecekte nasıl bir ilişkileri olur? Nasıl bir ilişkileri olur bu iki insanın? Evet, dünya kartı çıktı arkadaşlar. Bakın güzel, açılışı güzel yaptık. Yani burada ikiniz arasında bir seçim yapmak ve artık bir tamamlanma durumları olacak gibi gözüküyor. Çok güzel. Tılsım sekizlisi, değnek sekizlisi, tılsım ikilisi, mahkeme kartı, ay kartı, evet tılsım üçlüsü. Çok güzel. Şu anda güzel gidiyor. Evet, haydi bakalım.
Evet. Şimdi ilerleyen günlerde arkadaşlar bakalım olası gelecekte aranızda ne gibi diyaloglar meydana gelebilir? Şöyle bir bakalım. Şimdi öncelikle ilerleyen günlerde dünya kartıyla açtık. Hemen altına ay kartını verdi. Demek ki arada olan belirsizlikler, yarım kalmışlık duygusu, soru işaretleri hepsi tamamlanacak arkadaşlar. Hepsine güzel yanıtlar bulacaksınız. Bu mümkün. Çünkü çok karamsar kalmışsınız. Yani arada bir sis perdesi, belirsizlikler, siyah ve beyaz arasında gitmeler, bu çok yaşanmış ve dolayısıyla aklınıza takılan her türlü sorun, her türlü karamsarlık netliğe kavuşacak. Yarıda kalan bu ilişki aslında bir tamamlanma yoluna girecek diyebilirim. Zaten bize verdiği diğer kartlarda da bu belli. Tılsım sekizlisi ve tılsım üçlüsü bu kişiyle ortak bir iş yapabileceğinizi, ortak bir yola çıkabileceğinizi ve artık verilen emeklerin çoğalacağını, birbirinize çok daha fazla güvenip belki de bir işinizi ya da maddi olarak birikiminizi, bir şeylerinizi emanet edebileceğinizi ve bu konuyla ilgili ortak bir çalışma, ortak kafa yorma, işte nasıl yapalım, nereden başlayalım şeklinde bir çalışma düzeni içerisine girebileceğinizi gösteriyor. Yani ortak bir iş yeri açmak, ortak bir işe başlamak, parasal alışverişler, para alma verme durumu ve tabii ki de mental anlamda birbirinizle yaptığınız paylaşımlarda burayı kapsamakta. Bunların sayı şeklinde sayıca artacağını söyleyebilirim. Ancak onun dışında yine çok fazla iletişime geçeceksiniz. Bakın değnek sekizlisi iletişim vardır. Ancak bu iletişimlerde taraflardan biri ya da her ikisi yapılan konuşmalarda çok ufak tefek şeylere takılı kalabilir. Yani işte bana niye öyle söyledi, neden acaba, ne söylemeye çalışıyordu, acaba bunun altındaki anlam neydi şeklinde birazcık böyle endişe çalıştırabilir, evham çalıştırabilir. Yani aklında şüpheler kalabilir. Çok daha fazla sorgulayıcı bir duruma gelebilir ve bundan dolayı da birazcık soğuk yaparak birazcık araya mesafe koyabilir arkadaşlar. Ve zaman zaman bu kişiye bundan dolayı ulaşamadığınızı, hani düşünce ve duygu anlamında ulaşamadığınızı hissedebilirsiniz. Ama arada duygular var. Bunu da söyleyeyim. Yani duygusu olmadığı için bunu yapmayacak taraflardan biri ya da ikisi. Onun dışında arkadaşlar karşınızdaki kişi bir kılıç kralı olarak çıktı. Bu kişi tılsım ikilisi, yani hayatındaki dengesizliklere karşı çok net bir tavır içine alacak. Yani bu sizle olan belirsizliği olabileceği gibi kendi hayatındaki belirsizlikleri, onun dengede kalmasını engelleyen durumları da olabilir. Bunlarla ilgili çok net kararlar alacak. Diyecek ki artık son sözü ben söylüyorum, benim dediğim olacak şeklinde. Eğer ilişkiye dahil olan işte aile, iş ve benzeri durumlar varsa bunlarla ilgili net kararlar alacak, netleşecek. Ya da sizinle olan diyaloğunda yine bu şekilde bir netleşme ve daha çok dengeye gelen bir ilişki yaşanacağını söyleyebilirim.
Ve onun dışında şöyle bir şey olacak. Kişiyi değnek kralı olarak da verdi arkadaşlar. Değnek kralı vizyon sahibi, özgürlüğüne çok düşkün, çok fazla fikir değiştiren, kafasında binlerce fikir dönen bir insanı temsil eder. Şimdi bu kişiyle bu konuda bir sorun yaşanabilir. Yani şöyle bir noktaya gelebilirsiniz. İşte sen çok özgürlüğüne düşkünsün, çok fazla şey istiyorsun, biraz da maymun iştahlılık var. Yani nasıl olacak? İlişkiye adapte olamıyorsun, dikkatini veremiyorsun şeklinde bir sorun gündeme gelebilir. Bu konuyla ilgili bir muhakeme her iki tarafta yapabilir. Hem siz hem de karşınızdaki insan bu şekilde bir muhakeme yapabilir. Ve bunun sonucunda bir karar verme noktasına gelebilirsiniz. Kişiyle ilgili ya da kişi bu ilişkiyle ilgili bir karar alabilir arkadaşlar. Yani kişinin özgür kafa yapısı, birazcık hayallerinin peşinden koşma durumu içerisinde olması ilişki için bir yol ayrımı ya da bir seçim yapma durumuna gelmesine sebep olabilir. Bunun dışında bu gerçek bir mahkeme de olabilir. Kişinin uzun zamandır beklediği, haber almak için dört gözle beklediği bir mahkeme ve bunun sonuçlanması şeklinde de olabilir arkadaşlar. Yani olası gelecekte de bunlar bu şekilde çıktı. Şimdi son olarak ben romantik tarot destesinden 4 tane cümle seçmek istiyorum. Bakalım bu cümleler size ne söyleyecek? Beni dinleyen kişi ve ilişkisine dair hangi cümleler bugün bize mesaj olarak gelsin? Bir bakalım. Evet, şöyle söylüyor arkadaşlar. Aşk hayatınla ilgili iyimser kal. Olumlu düşünce ve inanç sana aşkı getirecek diyor. Güzel. İkinci cümlemiz, geçmiş yaşam ilişkisi. Birbirinizi önceden tanıyordunuz. Flört çıktı arkadaşlar. Neşeli enerjini başkalarına da yay. Ve son bir tane daha alacağım. O da şöyle söylüyor. İnzivaya çekilmek, dünyadan soyutlanma zamanı. Evet. Demek ki bugünkü mesajlarınız da bunlardı arkadaşlar. Burada da diyor ki evrene olumlu enerjiler yolla. Olumlu düşünce ve inanç sana aşkı getirecek. Birbirinizi önceden tanıyorsunuz. Neşeli enerjini karşındaki insana da yay. Ve gerekirse bazen de inzivaya çekilmekten, kendinle baş başa kalmak ve kendini tanıma yolculuğuna çıkmaktan da vazgeçme diyor. Evet, bugünün mesajları bunlardı. Bize uyanları ve olumlu olanları alıp kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim. Bize uymayanları yine sevgiyle evrene iade edelim arkadaşlar. Bugün de benimle birlikte olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.